Arkadaşlar merhaba. Orchard Farm'dayız. Elmaların üzerine çıkınca düştü tabi. Orchard Farm'dayız. New York'ta. Connecticut sınırındayız. Danbury'nin kenarında. Tarih 12 Eylül 2020. Formamızı giydik. Hanım, çocuklar. Hepimiz buradayız. Elma topluyoruz. Oluyor böyle şeyler. Ryan burada. Ryan, kayıyormuşsun oğlum, kayıyormuşsun babam. <laughs> Ryan elmaları çok sevdi. Takılıyor. Herkes burada ailesiyle beraber arkadaşlar. Aileler, çocuklar. Birçok elma ağacı var burada. İnsanlar çıkıyor, topluyorlar. Dolanacağız böyle. Dolanacağız. Ve ondan sonra bitecek. Gideceğiz diğer tarafa. Ve günü bitireceğiz. Tabi Berat'a gideceğiz. Bernard doğdu sonunda. Sağlıklı şekilde geldi. Bernard'a hoş geldin diyeceğiz. Ondan sonra dediğim gibi bugün böyle tatil yapıyoruz. Elma ağaçlarının içindeyiz. Doğanın içindeyiz. Kişi başı $10 veriyorsun. Yetişkinler, çocuklar hariç. Ondan sonra işte ne topladıysan. Çanta dolacak. Çantada ne varsa. Pumpkin de var. Yani ne diyorlar ona? Kabak. İsterseniz kabak da yapabiliyorsunuz. Biraz titreyecek ama titremesini istemiyorum. Olmuş elmalar. Ağaçlar böyle yatıyor yerde. Olmuş elmalar. Bu şekilde. Arılar yiyor, eziliyorlar. Neyse, görüşmek üzere. Arkadaşlar, 127 kilo bir adamın nasıl zıpladığına şahit olacaksınız. Şunu almaya çalışıyorum. 1.84 boyum var. 1.86. Uzanmam lazım, almam lazım ama zıpladım, ilk seferde alamadım. Evet, dokundum, yine alamadım. Ama bu sefer Bismillah gene olmadı.
You got this.
Ah, gene olmadı. Hadi. Hayır, aşağıya doğru yuvarlanmayayım diye uğraşıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi be. Tüh. Despacito, despacito. Ah. Biz de uzanamazsak vurur alırız.
İşte bu arkadaşlar. Tarihin en ünlü armudu. Elma bahçesinde armut topluyoruz. Elmaları da gösterir misin hayatım? Bugün kendimizi bu etkinliğe adadık. Elmalarımız var. Yeşil elma. Yeşil armutlarımız var. Kırmızı elmalarımız var. Kırmızı. Bugün böyle Maile, Ryan, Mila, biricik eşim Yolsa ve büyük kızım Julia. Hep birlikteyiz. Diğer tarafta manav var. Sergileniyor orada. Muhtemelen oradan da ücreti dahilinde alabileceğiz. Eğer ağaçtan topluyorsan ücret ödemiyorsun bu poşeti doldurana kadar. Neyse.
Onları da ödemiyorsun. Onları da ödemiyorsun.
Bilmiyorum, I don't know. I will check it.
Haydi.
Okay. Take care. Bir tane daha alacağım ama Julia'nın yardımıyla. Bye bye.
Hadi bye.
Hava fazla sıcak değil ama gerçekten çok iyi. Ortam çok iyi. Oksijen pek fazla alamıyorsun. İnsanlar böyle ağaca saldırıyorlar. Ortam çok iyi, gerçekten iyi. Doğa. Buradan aşağıdan doğru geliyoruz. Buraya yukarıya doğru çıkıyoruz. Yukarıda neler var bilmiyorum. Çocuklar topluyorlar. Hanım video çekiyor. Ryan da burada. Ryan. Ryan. Paşam. What's up? What's up paşam? İki tane dişi var orada. İki dişiyle takılıyor yavrum benim paşam. Neyse biz devam ediyoruz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.
Keep pulling.
Evet Mila. Komşu ağacında. Hadi Mila, take it. Take it Mila.
Mila, take this one. Take this one.
Hadi take it. Yeah Mila. Strong. Yes. Okay, take it kızım. Take it.
Chat, here.
Yes.
Take this one. Do you want to take this one too?
Hadi. Give it to mommy. Go. Hadi kızım. Hadi kızım. Babacığım. Git anneye ver. Annesi al. Dallar buraya kadar, yere kadar inmiş. Yani elmalar böyle dalında. Çok iyiler yani. Çok iyi elmalar. Bakar mısın ya? Tertemiz. Doğasındayız. Doğasındayız. Bölgesindeyiz. Kırmızılar, yeşil elmalar, kışlık, yazlık. Çok iyi ya. Gerçekten iyi. Julia burada. Maile buradayız. Julia burada, Mila burada. Yols. Ryan sıkılmış olacak ki.
Ryan mısık. Ryan. Haydi haydi. Haydi haydi. Haydi.
Mommy.
Yes Mila. Look Ryan. Ryan.
Already Ryan.
Ya ne yapıyor Ryan kızım? Ne yapıyor Ryan? Ha, kır oğlum kır. Ha. O da onunla oynasın. Bye bye. Everybody here. Takılıyoruz. Ryan. Hadi yürü oğlum. Paşam benim. Tişörtünü düzeltir misin oğlum? Ayakkabılara alışamadı garibim. Toşun. Ha, çıkacak oraya. Hadi çık. Aferin oğlum. Aferin paşam. Ha. Daha çok güzel. Daha gerçekten çok güzel. Ha? Mila, be careful. Mila. Be careful kızım. Be careful. Ryan. Terden sucuksu oldum. Şapkayı çıkartıyorum. Ayrı ter. Takıyorum ayrı ter. Ama olacak gibi değil. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi de gidip güzel bir yemek yiyince Danbury'de her şey daha da güzel olacak. Şimdi sol tarafta Golden Delicious, yani yeşil elmalar var. Sağ tarafta McIntosh yazan elmalar var. Bu tarafta oraya gideceğiz. Orayı da göreceğiz. Ondan sonra şuraya belki çıkıp orada bir fotoğraf yapıp buradan geldiğimiz yoldan aşağıya gideceğiz. Yerin adı neymiş? Yerin adı burada yazıyor. Harvest Moon Farm and Orchard. New York'ta arkadaşlar. New York ama şey diye geçiyor. New York diye geçiyor. Aslında Connecticut'tayız diyebilirim yani. Olay o. Çıkıyoruz yukarıya. Şuraya çıktık. Doğa tüm güzelliğiyle ayağımızın altında. Burada bu farklı meyveler var. Armut ağaçları vardı. Zıplayabildiğim kadarına zıpladım, almaya çalıştım. Ama bu şekilde. Güzel ya. Güzel yani. Amerikalıların ve Amerikalı olmaya çalışanların <laughs> hafta sonu etkinliğidir bu. Görüşmek üzere. Birthday cake. Ice cream. İnsan seline bakın ya. İnsan seline bakın yani. Burası aynı zamanda store. Yani köydeki orijinal ürünleri de alabiliyorsunuz. Burası da pumpkin tarlası. Yani kabak tarlası. Kabakları dizmişler yani. Kabak tarlası demeyelim de. Turuncusu var, beyazı var filan. Burası da ayçiçekler. Çekirdeklerini yiyeceğiz inşallah.
Hanım haydi diyor. Görüşmek üzere.